NakliyatPoliçesi nedir? Nakliyat sigortasında I C C poliçeleri, taşınan malın güvence altına alınmasını sağlayan uluslararası standartlardır. Nakliyat sigortasında I C C poliçeleri, taşınan malın güvence altına alınmasını sağlayan uluslararası standartlardır. I C C A en geniş kapsamlı poliçedir ve her türlü riske karşı teminat sağlar. Yani mal yükleme, boşaltma, çalınma veya hasar gibi pek çok riske karşı koruma altındadır. I C C B daha sınırlı teminat sunar. Yangın, gemi batması veya devrilme gibi belirli riskler kapsam dahilindedir ama çalınma gibi durumlar hariçtir. I C C C ise en dar kapsamlıdır ve sadece temel riskleri kapsar. Bu poliçe genellikle düşük değerli veya düşük riskli taşımalar için tercih edilir. Doğru poliçeyi seçmek malın niteliğine ve taşıma şekline göre değişir. Nakliyat risklerine karşı doğru teminatı almak için bu farkları iyi bilmek şart.